Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Eating Simulator oynuyoruz. Bir yanımda Boran var. Boran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi bu oyun amacı ne Boran?
Yemek yemek.
Evet, hemen şuradan yemek yemeyle başlıyoruz. Bak.
Benim üçü oldu bile.
Zaten baksana.
Ay göbeğimiz var.
<laughs> Burada günlük ödül varmış. Ben bunu aldım. 250 para verdi direkt.
İyi. Ben de alayım o zaman. Günlük.
Bak burada yumurtalar falan filan da varmış. Şimdi ilk önce şuradan ne alalım?
Bence ilk önce bir yemek alalım.
Yemek alalım. Elma pastası varmış. Ondan alalım.
Aldım bir tane.
Tamam. Bir de DNA mı alacağız?
Hı hı.
DNA da alalım.
Evet.
Benim 180 param arttı. Ben şunu da alıyorum.
Al.
Şunu da aldım. Bir de hangisini de alayım? Bir de şunu da alıyorum ben.
Hı hı, al.
Tamam, param bitti. Bak sınırımız 30 muydu? Neydi yemek sınırı?
Aynen otur. 30.
Bak artı 3 artı 3 veriyor. Demin 1 1 veriyordu galiba. Baksana bayağı büyüyoruz ya şu an.
Ben üzüm aldım direkt fiyatımla, paramla. Ama şimdi 286'ya çıktı diye de yani.
Sen... Ben üzüm almadım daha.
İstersen sat direkt.
Evet, yemeğe devam ediyoruz. Bakalım. Şimdi bak sen nasıl aldın onu?
Ben işte yedim birazını sattım direkt. Satınca.
Nereden satılıyor? Ha, şuradan.
Hı hı. Daha satılıyor.
Tamam, sattım. Aa düştüm ben satınca.
E yemeğini sattın göbeğini.
Küçüldüm. Yemek mi aldın sen yine?
Aynen ben yeni yemek aldım. Üzüm aldım.
Tamam, ben üzüm almadım. Et aldım ben. Bak et. Ama çok hızlı büyüyoruz şu anda. Değil mi?
Yani şöyle. Aynen ya. Hızlı büyüyorsun. Ben mor üzüm aldım şimdi.
Bende daha et var. Bak bir de şey de varmış. Oyunda yumruk da var.
Bak şeyler var. Petler var burada. Roblox'ta satılanlar.
Biri bana trade attı. Kabul edeyim, bir şey verir belki.
Belki verir.
Tamam, kabul ettim. Ya da benden bir şey istiyor acaba? Aa, bir şey verdi bana. Kabul et dedim. Bakayım verecek mi? Ama benim hayvanım yok ki. Bir tane koymam gerekiyormuş galiba.
Ya öyle sağlamazsın ki.
Tamam, o zaman çıktım trade'den. Evet. Şimdi benim 102 olmuş yemeğim. Senin kaç?
Benim 212. Ben üzüm kullanıyorum ya. Mor üzüme mavi üzüm. Ne ona geçtim.
Tamam, ben de onları alayım o zaman. Bakayım.
Daha iyisini alabiliyorsan bence daha iyisini al.
400 param var. Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Mesela mor üzüm alacağım ben de.
Bak bana sat dedi sattım.
12 12 veriyor. Çok hızlı büyüyoruz. Ama baksana hiç büyümüyor gibi.
Bak oyunda rütbeler varmış. Rütbe aldığımızda diyor ki yemek falan sıfırlanacak.
Şu adam ne yiyor? Pasta mı yiyor?
Yüksek ihtimalle pasta diyor evet.
Tamam.
Yemek falan sıfırlanıyormuş.
Bir şey nasıl açacağız? Yumurta. Bak temel yumurta diyor burada.
Yumurta.
Ha, 2K para istiyormuş.
Parayla
Dur şunu kapatayım, yanlışlıkla Robux bir şeyler açtım. 2K para yapılır mı sence?
yapılır.
Bu üzüm daha çok veriyor harbiden.
Hı hı. Bayağı veriyor. Ben şimdi keke geçtim. Bak kek 15-15 veriyor.
Bakayım ben 12 12 şu anda.
Bu arada boost var galiba.
Dur.
18-18 veriyor buna aldığım şeye.
Ha, tamam, ben artık sattım bunu. Küçüldüm hemen. Geleyim şuradan 700 param oldu. Şuradan hangisini alayım? Limonlu cupcake yemeğinden aldım. 18 18 veriyor artık. Daha hızlı büyüyeceğiz.
Etrafta portallar var. Ben portallara bakacağım ben.
Evet bak şurada tasarı yazıyor galiba.
Açık yazıyor şurada. Şu açığa mesela gitsem.
Girdin mi?
Girdim.
Ne oldu?
He, etrafta belli yemeğe gittiğimizde yerlerden şey oluyor. Ekstra bonus veriyor galiba.
Tamam. Benim de oldu şey.
Öyle yerler var.
Benim şeyim de oldu yemeğim. Hemen satayım şuradan. Sattım. Tamam, 715 para geldi.
Mesela hemen şu yanımızdakinden girmeye çalışsam.
Ama daha ben bir şey almayacağım ya. Bak sen şurada bir tane noob var. Uf, yanındaki petler de büyük kendisi gibi. Evet ben yedim bayağı bir. Sat dedim şimdi. Sattım. Evet 1.6K oldu. Yeni şey alayım ben. Alabiliyor musun?
Ben aldım mı?
Ha, ben alabiliyormuşum, tamam.
Öteki 2K. 2K'yı zaten pet de açabiliyoruz.
2K'yı açabiliyorsak 2K kasıp hemen açalım peti.
Pet mi açalım mı, şey mi alalım?
Göbek. Hadi pet açalım. Mesela saldırmanın bir avantajı var mı?
Önce pet açınca daha çok veriyordur.
Bir mesela beni öldürsen bir şey etkiliyor mu?
Tamam dur, sat dedim.
Ben de biraz büyüyeyim o sırada.
Ben de büyüyeyim. Bak çok hızlı şekilde büyüyebiliyoruz yani.
Saldır bana.
Dur bekle, bir yemeği kes de. <laughs> Tamam saldırıyorum. Bak öldüreceğim şimdi seni.
Mesela öldür beni.
Ölüyorum. Ve
Para falan verecek mi acaba?
öldürdüm seni.
Verdim bir şey.
Bilmiyorum, vermedi galiba.
Bana da bir şey vermedi. Aa, ha, tamam.
Yani bir şey vermiyor herhalde.
Yok ya, bir şey vermiyor. Öylesine öldürün.
Evet. Şimdi ben biraz hemen şeyimi de doldurdum, yemeğimi satayım. 1.8K oldu. Yani bir kere daha şey, aslında doldurma bile gerek yok da. Ben yine de doldurayım. <clears throat> Şurası ne oluyor?
Orası gıdı.
Orası da şey.
Orası da büyük.
Evet, yiyoruz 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 bakalım.
Ben buradan şimdi sat dedim.
Yemek. Evet, ben de sat diyemedim. Tamam şimdi sattım.
Temel yumurta. Bir tane açıyorum.
Tamam sattım. Ben de açacağım şimdi.
Ne çıktı?
Ne çıkacak şimdi sana?
Bakıyorum. Sıradan köpek çıktı. En yüksek.
En düşüğü seninkisi.
En düşüğü.
Evet bakalım, ben de açıyorum bir tane. Ne geliyor? Ender çıktı bana, ayı.
Ayı.
Ender.
1,5 kat arttırıyor. Seninki iyi arttırıyordur o zaman.
Bunu nereden takıyoruz? Evcil hayvanlar. Buradan tak.
3,5 3,5. İyi bu arada.
Seninkisi kaç?
1,5 benimki.
O 129 diyor. Direkt doldu. Çok verdi.
Şey arttırdı ya. Bayan veriyor sana.
Evet biz o zaman DNA alalım. DNA çok hızlı doluyor.
Artık DNA alacağız.
Direkt hatta mor mu alsam? Yok onlar ucuz geliyor. Şu 2K'lıktan direkt alacağım ben. 9.5K alanım oldu. Çok mu oldu o da ya? Değil mi?
Biraz fazla oldu. Ben ondan ötürü düşük bir DNA aldım.
Evet ben bir tane de yemek alacağım. Şuradan şunu, hatta şunu alayım ben ya.
Bu arada petler bayağı işe yarıyormuş o zaman.
Evet. Yani pet açmak da şey. Hatta bence 2K yapıp hemen bir tane daha açabiliriz.
Öyleyse ben hemen para kasmaya başladım.
Evet ben hatta.
Bu arada sen satsan 2K oluyor.
Tamam sattım. 23K oldu direkt.
Benim 6K oldu.
Ben yükseltme yumurtadan alabiliyor muyum? O Robux'luymuş.
O Robux'lu. Şurada bir tane var Summer Egg diye.
O ne kadar ha?
100K.
Onu da alamıyorum. Ama istersem alırım ya. Ona mı kassak?
Ben bunlardan alacağım yani. Buradan fazla fazla alayım.
Tamam ben de onu alacağım. Tamam. Açtım ben, bakayım ne çıkacak.
Tavşan çıktı bana.
Yine mi sıradan çıktı? Ay, bana da sıradan çıktı.
Hı hı.
Bir tane daha açacağım ben.
Tamamdır. Bana sıradan köpek çıktı.
Hemen açıyorum bakalım ne geliyor. Hadi nadir gelsin bir tane daha. Sıradan çıktı. Ama 3 tane takabiliyoruzdur herhalde.
Tilki. Bence de. Ya 3'e 2 tanedir zaten. 3 tane takılıyormuş.
Şunu taktım. Şunu da taktım.
Bana bütün sıradanlar çıktı galiba.
Evet. O 400 400 veriyor. Bayağı fazla oldu. Baksana bu petler sayesinde direkt güçlendik.
<laughs> Aynen.
Evet. Baksana çantam 9.5K ama dolacak yine de. Yani bayağı geliyor. Sana kaç geliyor?
Bana da tekte bakayım mı?
Saniyede.
376 geliyor tek yemekte.
Bana 483 geliyor.
Sana.
Evet dolmak üzere.
Ama oyunda şey yok galiba. Hayvan şey yapma. Merçleme.
Tamam doldu. 233K param oldu. Bir tane 100K'lıktan açayım mı?
Aç bakalım.
Hangisi 100K'lık? Samirek mi?
Samurai evet.
Evet açıyorum bakalım ne gelecek. Baksana güneş görünümlü.
Çok etkili mi diye.
Nadirini çıkarttım bir de bunun.
Nadir. Güzel.
Kim bilir şimdi kaç olacak.
Bak bak bakalım.
Evet bakıyorum 15.
15.
Evet en düşüğü hangisiymiş? En düşük şu. Şunu çıkarayım. Onun yerine Summer Bunny'yi takayım.
Ben de bir tane samurai yapacağım o zaman.
Bak saniyede 1K veriyor şu anda.
Çok iyi derken ben de Summer Bunny'yi çıkarttım.
Çok güzel.
Güzel oldu.
Saniyede 1K geliyor bana şu anda.
Evcil hayvanlardan en düşük hangisi? Şu.
Tamam, ben yine envanterimi fullledim.
Çıkar.
Baksana parama.
Tak.
Evet, şey alalım ya.
DNA.
Çilekli dondurma mı alsam? Yok, bunlar çok ucuz değil mi?
Hı hı.
Dur bak, birazcık pahalılardan alalım. Hadi şunu alayım direkt. Üzüm topsüllü gıda diyor.
Al.
Onu aldım. DNA'dan da yüksek bir şey almamız gerekecek. Şuradan ne alayım? Güneş var. Evet, şu güneşi alayım mesela. Hadi daha üstünü de alacağım ya. Şunu alıyorum. Tamam. Oo, baksana direkt tekte bir bastım. Direkt yükseldim.
Ben bir bastım, benimki doluyor ya. Benimki 4'e şeyi kullanıyorum ben.
Ben çok yüksek aldım bir tane ama yine de şey olabiliyor. Ben bir tane daha Summer açıyorum. Bakayım ne gelecek.
İyi.
Evet, geliyor. Yine nadir. Of, çok güzel.
Yine nadir, güzel.
Evet, şimdi ikisine takınca bir anda çok fazla şey olacak.
Mesela ben bunu üçlü açabiliyor muyum?
Şunu çıkarayım.
TL.
Şunu takayım.
O Game Pass'i galiba ya.
Tamam. Baksana 22K 22K veriyor bana.
Yani Game Pass'miş.
Bayağı hızlı kasılıyor bu oyunda.
Güzel.
Sadece başlangıcı şey.
Bana da nadir geldi.
Bak, oyun başında gördüğümüz büyükler vardı ya.
Biz de onlardan olalım.
Ben onların boyuna ulaştım.
Öyleyse bir rebirth at. Yani bayağı şu an satsan rebirth'e geldin sen.
Tamam. Nereden atılıyor?
Yine şeyden sat göbeğe.
Sattım.
Gir markete.
Marketten mi atılıyor araba?
Aynen bak. Üçüncü rütbeler. Kırmızı noob. Direkt al kırmızı noob.
He, milyon diyor. He, alabiliyorum. Aldım.
Bak yemek falan sıfırlandı ama daha hızlı gelecek şimdi sana.
Ha, baksana direkt bastığım gibi doldu.
Ben ondan ötürü aynen.
Bir de çok para geldi baksana, 2K geldi direkt.
Çünkü satma bonusu da veriyor.
Bir de petlerim duruyor mu? Duruyor, petlerim duruyor galiba.
Petler duruyor. Onun ötürü full.
He, onun için. Şimdi hemen gidelim yemeklerden. En başlara mı gideceğim yine? Yok ya, ben şuradan.
Direkt istediğini al ya. Senin bayağı paran oluyor.
Direkt şuradan 3.5K'lı alayım.
Evcil hayvanlar.
Şuradan da ne alayım? Bir tane.
Zaten almayacağım.
Şundan alalım. Tamam.
Bu arada Summer Egg'den iki tane pet taktıktan sonra fazla almaya gerek yok. Hepsi 15 çünkü galiba.
412 4K param oldu benim hemen. Çok hızlı kastım. Şey yapayım.
Öyleyse ben de artık bir rebirth atayım.
Şundan mı alsam? Hangisi alayım? Bayağı şey var bende. Ben yine ötekinden alacağım ya. Ben yine direkt öteki şeyime geçtim ki.
İyi. İşte hemen öncesine geldi işte, ne güzel.
Şunu satayım. Ben bir tane daha Summer mı açsam? Üçünü de Summer yapayım.
Aynen 3. Summer Egg yap sonra bence yapalım.
Sen öyle mi yaptın?
Ben de öyle yaptım ya.
Tamam. Ben 100 kalktan açıyorum. Hadi bu sefer efsanevi falan gelsin. Bunda herhalde en düşüğü nadir mi?
Yok, hepsi nadir onun. Bak istersen bak, hepsi nadir. Ben de ona baktım az önce.
Şöyle evcil hayvanlardan ayıyı çıkarayım. Onun yerine Summer Panda'yı takalım.
Şimdi başka açmana gerek yok.
Evet, zaten hepsi şey değil mi?
Hepsi nadir olduğu için hepsi aynı veriyor.
Ya tek tıkla işte doluyor çantam ya. Dur şimdi şey yapayım. Bana DNA lazım. En pahalı DNA ne kadarmış? En pahalı DNA'ya aldım. 1.5 milyon.
Hangisi?
Sarı kedi diyor. Ondan aldım. Bu oyunu çok hızlı bir şekilde bitirdik ya.
Aynen ya. Rebirth atacağız işte bundan sonra, başka da bir şey yok.
Evet. Şimdi ben şunları da satayım da direkt şeyi de güçlendireyim. Yemeğime. Yemeğimi de en yükseğini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Bu kadar parayla ne yapacağım? Bayağı param oldu.
Ya bu parayla artık ne yapacaksın? Pet açabilirsin.
150 milyon yapıp da hemen yeni bir rebirth daha atayım ben.
Etrafta yumurta falan yok mu başka ya?
Sen kaçıncı rebirth'ündesin?
Ben birinci rebirth attım sadece.
Ama fullledik değil mi direkt eşyaları?
Hı hı.
Başka eşyalar oldu dünyalar falan yok mu ki?
Yok galiba.
Evet, ben hemen şuradan sattım eşyalarımı. 228. Ben yeni rebirth atıyorum. Şuradan yeşil noob. Attım. Tamam. Şimdi direkt tek tıklayışla dolacak.
Aldım ben de. Tamam ben de artık
Baksana ben ne yapıyorum bak. Şuradayım ya bak. Hop.
hop,
Sürekli tıklıyorum, giriyorum içine. Tamam, şimdi 10K param oldu, hemen şuradan yemekten.
herhalde bunu satsam.
Ne alayım? Ne alayım?
Şuradan.
Bu oyun kolaymış ya.
Evet. Pancake var. Yani pancake'i alayım. 3K'ya da bir tane DNA alalım. Dur.
Yani şöyle aslında oyun kolay değil de şeyler petler aşırı kolaylaştırıyor işi.
Evet. Çoğu oyunda öyle oluyor zaten değil mi?
Pet'i bir taktık şu an mesela oyun bitti. Pet takmasaydık bence birinci rebirth'ü daha atmamıştık.
Evet. Ve takmasaydık şu an hala şey.
Kasılıyorduk.
Şuralarda bir şey.
Aynen.
Şimdi birazcık daha güçlendireyim. Ben direkt en sondakini alayım şunun. Ötekini de en sondakini alayım. Bak sen direkt 2-3 şeyde en sondakini alıyorsun.
Ama bak farklı petler de var. Farklı yerlerin.
Tamam. Ben yine fullledim. Şimdi yeni Rebirth ne kadaraymış ki?
Ya da adam mı satın almış olur?
Sen biliyor musun yeni Rebirth'ü?
Yeni rebirth bak. Yok bakmadım. Ben daha ikinci rebirth'ı atmadım diye biliyorum çünkü.
Ben bakayım hemen be. Rütbeler. B istiyor bu sefer.
Bu arada devasa bir şey girdi oyuna.
Bu sefer 2B istiyor. Birazcık şey.
Fazla.
Evet. 2B kasmamız zor olabilir. Diyeceğim de çok da zor olmaz yani. Ha.
Aynen bak 5 katına çıkartıyor. Bak kırmızı nubu aldığımızda 2 katına çıkmıştı. Yeşil nub 5 katına çıkarttı. Mavi nubu aldığımızda 19 katına çıkartacak. Gitgide hızlanıyor.
Evet. Bak tek tıklayışta direkt kocaman oluyor. Yani sattığımızda küçük kalıyoruz ya. Sonra bir kere tıklıyorum direkt büyüyor. Bak sen benim 1B param oldu yani direkt.
Hı hı.
Şu an 1B param oldu.
Ama yani bu oyun bu kadar olacağını sanmam. Farklı şeyler olması lazım bence.
Bence de. Yani böyleyse oyun çok kolay. Direkt bitti. Bitirdik oyunu. Evet. Kasmaya devam ediyoruz. Neyse oyun bu şekildeydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.